Şeyh Ahmet Yasin Hazretleri, Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretleri'nin bin dokuz yüz seksen yedi yılında Sayın Adnan Oktar hakkında yaptığı konuşmanın hikmetlerini anlatıyor.
Adnan Oktar hocamız o şeyden çıktığı zaman Şeyh Nazım Kıbrisi hocamız yani görüşüyorlar. O zamandan yani görüşünü, düşüncesini belli yapıyor. Yani biz
Ben alayım abi sana.
bunu ben mesela dinledim, defalarca dinledim, hayret ettim yani. O zamanlardan bilendiriyor yani yapılacağını yapmış yani.
Evet.
Maşallah.
Söylemiş yani maşallah yani.
Maşallah. yedi yıl.
Siz akıllı insanlarsınız. Benim bu sohbetlerimi alın. Diğer kardeşlere de ulaştırın.
İnşallah.
İnşallah.
Gerekirse nereden isterse haykırtın. Allah'ın takdiri neyse o olur. Lafıma iyi dikkat edin. Allah dostları dediğimiz vakitte birler dediğimiz Gavs vardır. İmameyn dediğimiz iki tane kutup vardır yanında Gavs'ın. Biri Kutbul İrşad, diğeri Kutbul Aktab. Bunlara aynı zamanda üçünün bir araya gelmesine üçler denir. Ondan sonra dört tane zat vardır ki bunlar ayrıdır. Eftat. Doğuda, güneyde, kuzeyde bu zatların, yani bizim içtiğimiz şu çay rızkının boğazımızdan geçmesi dahi bu eftattan sorulur. Bu derece Cenab-ı Allah onları görevli kılmıştır. O dörtler, Gavs ve İrşad kutupları olan zatlar üçü bir araya geldi mi bunlara yediler deriz biz. Bak şimdi, iyi dinle.
Ha. İnşallah.
Ondan sonra kırklar dediğimiz bir zat vardır ki bu yediden ayrı otuz üç tane İsa Aleyhisselam'ın yaşı hay esmasıyla o yaşta dirilecektir ve bütün alem otuz üç yaşında erkekler cennete girecektir. O otuz üç taneyle bu yedi zat bir araya geldiğimizde bunlara kırklar deriz, erbain deriz. Diğer bu kırklar ne gibidir biliyor musun? Bakanlar gibidir, devlet bakanları gibi.
İnşallah.
Şimdi bir daha anlatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gavs, Reis-i Cumhur. Kutbul İrşad dediğimiz zat başbakan. Kutbul Aktab dediğimiz başbakan yardımcısı. Anlayalım diye bizim lisanımızda.
İnşallah.
Diğer zatlar evtat dediğimiz başbakan yardımcıları, sözcüleri. Diğerleri de bakanlar. Daha milletvekillerine inmedik. kırk tane demiş olduğumuz bakanlar bunlar. Her bakanın vazifesi ayrıdır. Şimdi o sohbetin olduğu anda bin dokuz yüz seksen yedide Sayın Adnan Oktar Hoca Efendi'ye Şeyh Nazım Hazretleri sohbet ettiğinde Ulaştırma Bakanı Şeyh Nazım Hazretleri ise elbette iletişimden ve ulaşımdan haberdar olacak zat o olduğu için Sayın Adnan Oktar Hoca için o müjdeyi o verir. Aynı zamanda Savunma Sanayi Bakanı da vardı. Diyelim ki o da filan zattı. O filan zata sorsaydı o bundan haberdar olamazdı. Çünkü İçişleri Bakanı, evet bakanlıkları var ama vazifeleri, fıtrat ve meşrepleri farklı. Bunu çok iyi anlayın.
Evet.
İletişim ve ulaştırmadan sorumlu bakan Şeyh Nazım Hazretleri olduğu için neyin nereye varacağını, neyin nereye ulaşacağını <laughs> o bildiği için o günden onun müjdesini veriyor. Bunlar manevi sırlarla alakalıdır. Cenab-ı Allah inşallah günü gelince hepsini yaşamayı nasip edecek bize.
İnşallah.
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 İnşallah.